Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün semizotu salamurası yani turşusu yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: İlk önce turşu için bir turşu suyu hazırlayacağız. Sonra semizotlarımızı yıkayacağız. Kavanozumuza yerleştireceğiz. İlk önce turşu suyumuzu hazırlayalım. Arkadaşlar hazırlayacağımız turşu suyunu turşularımızın hepsinde kullanabiliriz. Bunun için gerekli olanları söylüyorum. 1 litre üzerine kuruyoruz turşu suyunu. 4 su bardağı su. Tabii ki temiz içme suyu, klorlu su kullanmıyoruz kesinlikle. 1 su bardağı sirke, 1 tatlı kaşığı limon tuzu, 3 tatlı kaşığı iri tuz, turşuluk tuz, salamura tuzu diyorlar yani. Bunları kullanıyoruz. Suyumuzu kabımıza aldıktan sonra 4 bardak su ekledik kabımıza. 1 bardak da ben beyaz sirke kullanıyorum. Siz farklı sirke kullanabilirsiniz. Üzüm sirkesi olabilir, elma sirkesi olabilir. İstediğiniz hepsini kullanabilirsiniz. Tabii size kalmış. Sonra 3 yemek kaşığı salamura tuzumuzu ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı limon tuzunu ekliyoruz. Limon tuzumuzu da ekliyoruz. İçindeki tuzlar eriyene kadar karıştırıyoruz. Bu turşu suyunu istediğimiz her türlü yaptığımız bütün turşularda kullanabiliriz. Arkadaşlar turşu suyumuzu hazırladıktan sonra şimdi semizotlarımızı çok güzel yıkıyoruz. Bunun doğal olanını kullanırsanız daha lezzetli olur. Ama bulabilir misiniz, bulamaz mısınız? Normalde de alıp yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Kavanozumuza geçiriyoruz semizotlarımızı.
Sarımsak kullanacak arkadaşlar, herkesin damak tadına göre değişir. Ben 3-4 diş kullanacağım, yeterli benim için. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Semizotların büyüklüğü de size kalmış. İster daha büyük yapabilirsiniz, ister daha küçük yapabilirsiniz. Ben birkaça böldüm, birkaç parça yaptım. Bütün bedeninden. Semizotlarımızı doldurduk. Limon da yeterli geldi. Defne yaprağı isteğe göre koyabilirsiniz, koymazsınız. Size kalmış. Ama güzel bir koku ve aroma veriyor. Defne yapraklarını da koyduktan sonra hazırladığımız turşu suyunun doldurulması işlemini yapıyoruz. Doldurduk. Kapağımızı sıkıca kapatıyoruz. Hava almayacak şekilde. Yaklaşık bir hafta civarında hazır olacağını düşünüyorum. Afiyet olsun.